Geçen sene bu kiraz fidanımıza altıncı ayın ikisinde iki bin yirmi dört hümik asit uygulamıştım sadece. Biraz da Leonardit uygulaması yapmıştım. Ağaç gelişmiyordu. Bu sene kışında hümik tekrar Leonardit uyguladım ve hayvan gübresiyle karıştırdım. Yani şu an Mayıs'ın yirmi beşi olmasına rağmen ağaç gerçekten güzel gelişmeye başladı. Gayet güzel. Doğal şeyler uyguladık. Hiçbir gübre uygulamadım. Hayvan gübresi ve Leonardit. Gerçekten gelişimi de gayet iyi. Daha Mart'ın yirmi beş olmasına rağmen havalar daha yeni ısındı. Süper. Seneye daha da iyi olacak inşallah. Toprağı da yumuşacık. Diplerini de kazacağım biraz. Gördüğünüz gibi ayakla bile eşilebiliyor. Toprağı da gayet iyi. Leonardit falan karıştırdığım için ağaç gerçekten çok iyi. Bir de fındıklara uygulanan Çotanak Power vardı. Çotanak Power gübresini attım. O da Leonardit. Şu an gayet ağacımız iyi.